Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kuzenimle beraber PK XD videosu çekeceğim. Kuzenim daha demin video açmadan önce bana takas isteği atmıştı. Ben de şimdi onu atacağım. Evet, kabul et. Etmedi galiba. Belki görmedi dostlarım, tekrar atalım. O bana attı çünkü. Tamam, ne verecek dostlarım bakalım. Evet, bekliyoruz. Ne yazıyor? Hadi. Joker Sadık Dost. Dostlarım ben Joker Sadık dostlarımı bitirdim ya. Bende yok.
Evet, sende yok.
Dostlarım bu arada kuzenimden sarı uzaylı blobu aldım. Daha demin görenler varsa şaşırmış olabilir. Şaşırmanıza gerek yok. Kedi. Binek kediye gökkuşağı domuzunu veriyor kardeşim.
Pekinden aybısı.
Onaylıyor. Dostlarım. Oyalasam mı?
Benim kızım var.
Dostlarım domuz da kötü ya. Ama benim sıra dışı onaylamayacağım.
Ama
Neyse dostlarım, olay küsecek bana sonra.
arkadaşlar ben de geldim.
Gökkuşağı kış köpeği. Hayır, Ciko.
Ama ben çıkartırım.
Dostlarım, en sevdiğim evcil hayvan petini kullanıyor. En sevdiğim de ikinci en sevdiğim. Ben ona ne vereyim hadi lütfen. Erkek tavus kuşu ne ya? Please. Please. Please, please, please.
5, 5, 5.
Onayladı. Kabul et. Dostlarım kış köpeği aldık dostlarım. Şimdi deniyoruz onu hızlıca. Gökkuşağı kış köpeği. Binek. Of. Dostlarım reklama girdi. Durduruyorum. Dur, dur, duruyor. Dostlarım kesin telif yiyeceğiz bu arada. Reklam biraz gözüktü çünkü. Ya benim elimde değil ki dostlarım, ne yapayım? Oyunun suçu, reklam eklemeselerdi içine.
Evet arkadaşlar, ben de geldim.
Ya dostlarım bu benim kız kardeşim, kusura bakmayın ama.
Arkadaşlar,
Bir bakalım. Dostlarım çok güzel.
bana ben de geldim.
Evet dostlarım. Kuzenimi trollemeyi başardık.
Evet bakalım ne yapacağız. Video çekecek. Video çek.
Ben geldim.
Dostlarım ben çekiyorum zaten diyeyim. Çekiyorum zaten. Çekiyorum
Hayır, ben geldim.
zaten. Çekiyorum zaten de yazdık arkadaşlar. Bu arada dostlarım size şöyle kıyafetlerimin hepsini göstereyim. Biraz var. Ben bunu kullanacağım. Dostlarım bakın ben bugün <clears throat> oradan ne aldım. Göstereyim hızlıca. Şapka yeri, şapka yeri. Evet dostlarım bunu almayı başardık. Ve tamamladık. Şu kulaklığı çıkaralım bir dakika. Böyle oldu. Kaydet yapalım. Evet dostlarım şimdi artık böyle gezeceğiz. Kuzenim nerede? Evet. Kuzenim orada yok, güzel. Dostlarım bu kötü ama ya. Kaçmayın şunun altına. Çıkın şunun altından. Gel. Dostlarım. Şarjım da 15 kaldı ya. Dostlarım bu kötüymüş, şapkayı çıkaracağım ben. Ben şapkasız halimi takacağım. Pet diye. Pet. Heh. Bana dedi. Heh. Şurada. Heh. Dostlarım oldu. Böyle daha güzel. Nefret Egon'un benden gelir. Şöyle. Hemen şimdi dostlarım ben buradan uzaylı bulubumu dostlarım sarı uzaylı bulubumu gördüğünüz gibi aldım kuzenimden.
Yine altını üşüdüm. Yine altını üşüdüm.
Joker Sadık Dost çıkararak Joker Sadık Dost çıkararak onu boxlamaya çalışacağım.
Yine altını üşüdüm.
Evet dostlarım geri geldim. Çarkı çeviriyorduk en son. Çevirelim hızlıca bakalım ne geliyor. Ne geldi? Sultan Papa. Ya dostlarım benim Joker Sadık Dost'a ihtiyacım var ya. Şimdi dostlarım ben bunları reklamla açacağım ama videoyu durdurmak zorundayım çünkü reklam gözüküyor. Evet dostlarım reklam bitti. Yine Sultan Papağanı.
Evet dostlar, Sultan Papağanlarını birleştiririz. Ha bu arada dostlarım şimdi sorarsanız diye söylüyorum. Benim senin Sultan Papağan dostlarım çark şimdi kutuyu da açıyoruz hızlıca. 7000 altın güzel. Dostlarım benim kuzenim burada ağaç oldu. Geri geldik. Evet. Ben de halime döneyim, bekle. Kulağına. Evet dostlar, şimdi ikimiz aynı şeyi kullanıyoruz. Dostlarım ben hemen motorumu çıkarıyorum. Benim motoru. Motora yine. Dostlarım hızlıca size yeni evimi göstereceğim. Defne evi. Bu kuzenimin evi dostlarım. Şimdi benim evime gideceğiz. Hızlıca.
Benim evim de orada.
Benim evim nerede lan? Şuradaymış dostlarım.
İşte evim.
Öyle. Evet, benim evim de böyle artık. İçini sonra size göstereceğim dostlarım.
Benim evim burası.
Dostlarım bu motor bana gerçekten çok pahalıya patladı oldu. Bu bir beğeni, bir beğeni ve abonenizi alırız. Alırım. Tavşan. Tavşan ne? Tavşan gücünü mü kullanalım? Böyle bir şey mi demek? Dostlarım bakın benim kullandığım motor şu mavi motor. Bu burada 200 elmasken dükkanda 150 elmas renkleri de vererek aldım. Daha ucuz. İsteyen de 250 elmas biriktirip veya 200 elmas bilmiyorum. İkisi de biri işte biriktirip hem onun bunun üstü de var, onu da alabiliyorsunuz. Hem de motoru da alabiliyorsunuz. Şuraya yakalamışken bırakamam diyecektim dostlarım. Ben motor süremem. Neyse dostlarım şuradan bir çıkalım. Çıkalım. Evet. Şimdi dostlarım buraya geldik. Burada ne yapalım? Güzel soru. Dostlarım buradan şu şeyi açalım bir şeye kızlarımız yapıp. Hemen şuraya hızlıca gidiyoruz. Ben buradan iniyorum.
Petimi değiştireyim bir dakika. Bu aslında daha güzel. Mavi bloktan. Paralı ya hem de. Ama şu an o binek. Onu kullanacağım. Evet, ona çıkma. Aa dostlarım. Dostlarım reklam bir anda geldiği için durduramadım. İnşallah telif yemeyiz. Bakalım. Ben de ama zıplayayım bari. Neyse. Balon da geldi. Ben bu kaz aletini alayım abiciğim. Kaz oğlum kaz. Kaz oğlum kaz. Hop şöyle kazalım hızlıca. Şöyle dostlarım kazalım. Ulan kuzeni diye gelmiyor. Pardon bal dedim. Buradayım Defne. Defne. Beni takip eder misin? Rica ediyorum bak. Kazmayı kafana indiririm. Benden günah gitti. Vurdum. Ah geliyorlar. Sonra ne oldu lan? Sıkıştık. Neyse. Şuradakini kazalım hızlıca. Kaz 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 kaz. Kaz. Hop. Bunu hızlıca kazdık. Bunu da kazalım. Dostlarım önceden hatırlıyorsunuz ki BS'de görevlerimi yapıyorum. Videoları atıyordum. Eğer öyle videolar atmamı istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yorumlara yazın ki abi ben abi diyorum işte arkadaş. Benden küçükler varsa bana abi desin. Ben şimdilik şey öyle diyeceğim kendime. Abi eski Brawl Stars görev videolarını çek falan yazın. O zaman çekerim. Tabi bu videoyu yorumlara yazacaksınız. Tamam bir anda akşam oldu ama ya. Kazalım. Hop güm yukarıdayız. Eşyayı çıkar. Dostlar bunu alıyoruz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. 4 elmas verdi. Çok büyük bir şey var ya.
Hayır, benim eve gel.
Yere verdi. Dostlar çok büyük bir şey verdi. Gerçekten. Şuradan da kayalım hızlıca. Hoppa. Bir dakika lan, kuzenim orada bıraktım. Kuzenim orada kaldı dostlarım.
Hayır, benim eve gelmek ister misin?
Koş. Yok istemiyorum.
Ama bu bizim evi.
Koş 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 koş. Kuzenim. Kuzenim nerede? Üstte mi acaba? Yo burada. Oyundan mı ayrıldı?
Yo, dünyamda diyor. E nerede bu kız? Dünyamda. Ama ortada yok. Gidelim aşağıda yerini arayalım. Daha az ararız.
Hayır, seni gördüm.
Hızlı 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 hızlı, hadi hadi hadi. Pratik pratik pratik. Tavşan. Ben de tavşanı yakalıyorum ya. Çok üzücü. Tavşanın kanından olan tavşanı yakalıyorsa lütfen yakalamasın. Hatta yakalanmaya da bakmasın. Çünkü kendisinin de bir gün yakalanacağını bilir.
Hayır. Kaya ne yaptın?
Dostlar bu da mı?
Seni aramıyor.
Dostlar bu büyük ihtimalle evine gitti.
Kaya gitme.
Çünkü evine çok düşkün biridir. Galiba. Bismillah. Bir tekrar kontrol edeyim. Dünyada diyor. Ya hak. Dostlarım girdik. Bismillahirrahmanirrahim. Evi kesin bok gibidir diyecektim de. Oo. Evi güzel yapmış ha.
Senin evin nerede?
Bok gibi olmuş. Gerçekten bok gibi olmuş bu arada.
Benim eve gel.
Çok güzel olmuş ha. Bok gibi. Neyse dostlarım, galiba bulamayacağım onu. Oğlum nereye gitti lan bu 2 dakikada? Allah Allah. Kuzenim yüzünden video berbat oldu ya.
Hadi.
Benim aklımda farklı planlar vardı. Şuradaki Monster laboratuvar oyununa girip oynayacaktık. Üf, hepsi bu kuzenim yüzünden ya.
Hadi benim eve gel.
Of of.
Benim eve gel.
O zaman biz de şuna çıkalım. Ve videoyu bitirelim. Evet dostlarım, bu videoda bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer böyle videolar atmamı istiyorsanız lütfen beğeni gelsin. Çünkü uzun videolarıma hiç öyle iyi beğeniler gelmiyor. Ondan dolayı atmıyorum. Bu videoda bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.